Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki lezzetli tarifimiz buğu kebabı. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Uygun bir tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. 1 adet ince kıyılmış kuru soğan ve 2-3 diş ince doğranmış sarımsağımızı da ekleyerek rengi dönünceye kadar kavuralım. Hafiften rengi dönen soğanlarımızın üzerine 1 adet doğranmış yeşil biber ve 1 adet doğranmış havuç ekleyelim ve birlikte kavurmaya devam edelim. Hafiften kavrulan sebzelerimizin de üzerine bir parça tavuk göğsünü kuşbaşı şeklinde doğrayarak içerisine ilave edelim. İyice karıştırarak tavuklarımız rengi dönünceye kadar kavuralım. Hafiften rengi dönen tavuklarımızın üzerine bir çay bardağı bezelyemizi ekleyelim. İyice karıştırarak kavurmaya devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi sebze ve tavuk etimiz birbiriyle güzelce haşır neşir oldular ve daha sonra içerisine 2 adet domates rendesi ekleyerek iyice karıştıralım. Domates rendesi ile iyice sulanan etimizin üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Karıştırarak kavurmaya devam edelim. Daha sonra içerisine 1 çay kaşığı tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Yaklaşık 45 dakikalık bir zaman diliminde hazırlamış olduğumuz buğu kebabımızın pişme aşaması tamamlanmıştır. Beşamel sosumuz için tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim ve yağımızı güzelce eritelim. Eriyen tereyağımızın üzerine 1 yemek kaşığı un ekleyelim ve iyice kavuralım. 1-2 dakika kavurmuş olduğumuz unumuzun içerisine 1 su bardağı süt ekleyelim ve topakçık kalmayacak şekilde orta ateşte devamlı karıştırarak çırpalım. Son olarak da içerisine 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ekleyelim ve devamlı çırparak muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi beşamel sosumuz istediğimiz kıvama geldi. Ocağımızın altını kapatalım ve pişirmiş olduğumuz buğu kebabımızı toprak kaselerimizin içerisine eşit miktarda yerleştirelim.
Hazırlamış olduğumuz beşamel sosumuzu da yine eşit miktarda üzerlerine yayalım. Son olarak da üzerlerini rendelenmiş kaşar peyniri ile kaplayalım. 180 derecelik ısıtılmış fırınımızın içerisine bir tepsi ile beraber toprak kaselerimizi yerleştirelim ve tepsinin tabanını tamamen su ile dolduralım. Kaşarlarımız eriyip üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve sonucunda üzeri nar gibi kızarmış buğu kebabımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.